Merhaba arkadaşlar. Frostpunk 2'ye hoş geldiniz. Serimiz devam ediyor hız kesmeden ve çok zor durumlar yaşıyoruz arkadaşlar. Bu durumların sonucu biraz sıkıntılı ama yapacak bir şey yok. Her şeyi çözeceğiz arkadaşlar. Çözmek, yapmak, her şeyi düzeltmek yolundayız. Şimdi şöyle bakıyorum da bizim çok da insana ihtiyacımız var. Öncelikle şunu yapmalıyız. Ne oluyor? Tamam, düzeldi. Tamam. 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 Açlık şey yapmayalım. Şurasını yıksınlar. Aynen. Elimizde elde ettiğimiz odunlarla birlikte. Çalışma saatleri ısıtıcılar kullanılarak iş yerleri ısıtmamız sağlar. Her ısıtıcı iş yerine bir seviyeye kadar artırır ve çalışırken saat başı bir kömür tüketir. 7 saat lazım. Bunu yapalım. Buradan malum kömür üretimi yapmamız lazım. Ne kadar lazım bize odun? 8 odun lazım. Bunlar ne? Odun buraya verelim, çocuklarla birlikte taşısınlar. Buradan vardiyaları hemen arttıralım.
Listen, everyone.
Ama sırf bunu arttıracağım baba.
New law is signed. Work time. Get back to work.
Şöyle odunlar toplasınlar. Hızlı bir şekilde. Hemen oradan kaynaklara gelelim. Yok, kaynak değil. Şuradan şöyle bir verelim baba. Şehrimizi hayata tutmaya çalışmamız lazım. Bizden ne istiyor? İşaretleyici inşa et. Tamam baba, edeceğiz.
Finish your labors, people. The work day is up.
Ne diyor? Hastalar 3'te birini tedavi altında almak için 3 gün alacak. Tamam baba, 3'te 1'i. Oha. 5 kişi. Tamam baba, hallederiz. Çıkar maksimuma. Orada odun kalmadı. Değil mi? Kalmadı. Güzel. Başka ne lazım bize? 40 odun diyor ya. Şurası da var ama çok soğuk değil mi oralar ya? Bir dakika. Harca odunu. Yapacak bir şey yok. Harcayacağız. Sağlık, ısı, teknoloji, buhar. 20 çelikten şurayı ısıtabiliriz bak. Hastalanmasınlar. Boş zaman. Hastalanmasınlar. Buraya da maksimum güç çocuklarla birlikte. Sabah 6, akşam 6 gibi.
Bundle up. It's getting colder.
Oha, soğuklar da bastı.
Get to work. Move, people.
Böyle çalışsın.
There's plenty to do.
Dövüş arenası. Dövüş arenası. 15 odun. Başka ne yapabiliriz? Hastaların iyileşme sürecini hızlandırmak için 10 yiyecek payı verilecek değil. Tamam baba. Hastalar iyileşsin.
Hear me, hear me. New law in the city.
Kim baba? Hops gitti. Hayırdır inşallah. Kışın yuvasından gelen adam. Şehrimizin sınırlarını yorgun bir adam bulduk. Burada çok daha uzakta olmaya bir yerleşke olan kış yuvasından geldiğini ve hatta yalan son kişi olduğunu söyledi. Kış yuvası öldü, herkes öldü. Bu lanetli topraklar hayatta kalmak için hiç umut yok. Hepimizin sonu geliyor. Kaçmalısınız. Son sözleri bunlardı. Demek yalnızız. Kötü. Umut azalır. Deyiyor baba. Oha, insanlar şey yapıyor. Olmadı baba. İnsanlar, insanlar, insanlar. İnanç disipline sokmamız lazım. Hemen başlayalım.
New law! A new law has passed.
Düzeni şuraya verelim baba. Kursunlar. Sakin ol, ölmeyeceğiz diyor. Efendim. Ya neyse, boş ver. Londra ile ilgili. 15 ne Londra'sı ya, şehir bölmesine izin ver. Ha, izin verme. Ha, şehri bölecekler. Evet, şimdi ısıtmaya güzel bir şey yaptık. Bu çıkıyı, yani bunu çok ihtiyacımız var tabii buna da. Şimdi teknolojiden şurada 20 odun 35 çelik lazım bize. Buraya bir kişi lazım değil mi? İşçi.
End of shift. Go rest all you can.
Bir kişi. Buradan bir kişi alıp buraya koyalım. Çalışsın baba. Burasını arttır. Burayı da arttır. Arttır baba. Buraları iyi. Yapacak yok. Soğuk çünkü. Tamam. Sağlık. Bir gün 18 saatimiz kaldı. Sağlığı iyileştirmemiz lazım.
Yiyeceğimiz yok baba ya. Kaç kişi katılmış? 8 kişi. Hem bir şeyler yapmamız lazım. İnsanların tedavi ediyor. Gözcü kulesi. 2 tane gözcü kulesi yapalım. Bir tane daha düzenden gözcü kulesi istiyorlar. Şunu da şöyle şuraya mı? Şunu da şöyle şuraya koyalım. Nasıl ısıtıyor? Oo, kömür bitti. Gitti. Kömür bitiyor baba. Kömür gidiyor. Bayağı bir gidiyor kömür. Şunu bir kapatalım bakalım ne olacak.
Get going. Time to earn your bread.
Bir kişi de buraya koyalım. Evet. Güzel. Umut artıyor. Daha çok hastalanıyorlar ya. Beceremedik baba bunu. Şimdi ne yapacağız? 9 saat kaldı diyor. Kömür, odun. Kaynak. 40 odun lazım. Uf, sıkıntı büyük baba. Odun elde edeceğiz değil mi? Aynen. Gereksiz yerlerin sök baba. Sök baba. Ya bu toplayıcı da bize bir iş yaratmıyor, bir işe yaramıyor. Bu toplayıcıyı da at. Sokakları sök baba. Baştan başa. Tamam baba. Ne kadar odunumuz kaldı? 60 odun. Süper. Süper. Ben kaynak deposu yapalım. Şöyle şuraya yapalım onu da.
Night is coming. Put down your tools.
Hadi in, hadi in, hadi. Amaç. Sabah toplantısı, muhafız üsleri. Ya bir şey inşa edemeyiz, buna verelim. Ne yaptı? Aa, umut.
Listen, everyone.
Hiç okumadım ya. Sabah toplantısında umut artıyor.
New law is signed.
Öyle mi? Güzel. Güzel baba. Güzel. Güzel ilerledik baba. Oha. Jeneratör kapandı. Şimdi ne yapacağız baba? Fazla mesai. Çalışsın baba. Hızlı çalışsın.
Work time. Get back to work.
Bunu kömür madeni. Üretim artacaktır ama biz de mahvolacağız. Nasıl dolu ya? Ustabaşı. Ustabaşı ayarlayalım.
Hear me, hear me. New law in the city.
Isınma. 50 odun yok, veremem.
Gather your tools. The shift is ending.
Ya bu depo çalışmıyor mu baba? Toplayın. Kömür toplayın baba.
Yiyecek, sağlık, düzen, kaynak. Buçuk evi. Çok kötü oldu bu. Çözmemiz lazım bu olayı ya. Hadi baba ya. Gidin başımdan ya. Hadi toplayın. Topla baba. Süpersin. Topla baba.
Work time. Get back to work.
Tamam, cenaze trenlerine.
New law. A new law has passed.
Tamam, kömürümüz çok güzel. 2 saat değiyor.
Work day ends. It's time off.
Hadi be baba. Hadi be usta. Bütün gücümüzü buraya vermeliyiz baba. Kömür üretmiyor anlaşılan. Ya çok kötü. Modu 14 saat içinde nasıl çıkarayım ben abi ya? Birinci yiyecek yok ya.
Get to work. Move, people.
Başla.
There's plenty to do.
Aç.
Bu ne kadar yakıyor? 3 kömür. O bütün evleri ısıtıyor. Tamam. Kaynak. Yiyecek.
Gather your tools. The shift is ending.
Yok baba. Biz kaybettik. Tekrar denememiz lazım bu oyunu. Çok zor oyunmuş ya. Laflara bak, laflara bak. Elimden geleni yaptım dostlar. Gördüğünüz gibi. Oyun böyle sıkıntılı bir oyun. Diğer bir video daha çekeceğim. Onları aynı günde paylaşacağım ya da yarın bir gün arayla. Kaybettik. Problem değil. Tekrardan paylaşacağım. Tekrardan başlayacağım. Ve senaryonun sonuna kadar gideceğiz arkadaşlar. Anladık. Oyunu birazcık öğrendik birlikte. Şimdi bir tekrar oynayacağız ve tekrardan güzel bir oyun yapacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.